Of, çalış çalış nereye kadar ya? Artık mesaimiz bitse de kurtulsak ya. Zaten az maaş alıyoruz. Çalışma şartları kötü. Hı, bildirim gelmiş.
Hey sen,
Efendim abi, ne oldu?
B bloğundaki kazadan haberin var mı?
Ne? B bloğunda bir sorun mu var? Hı, ben bilmiyorum vallahi, bana hiçbir şey denmedi. Ne oluyor lan? Bu o sorunla ilgili olabilir mi?
Muhtemelen öyle.
Buraya ilgili bir bilginiz var mı? Dostum.
Ben hiçbir şey fikrim dahilinde değil, biliyor musun? Hem de hiçbir şey.
Niye yine toplandık ya? Alarmımız da zaten bir susmadı. Neyse gidip bari durumlarını sorayım. Abla adını unuttum da nasılsın? Cevap yok. Biz niye hala burada bekliyoruz? Bir yere gitmemiz gerekmiyor mu? Oğlum niye kimse bir şey demiyor lan? Dostum. Burada biz niye hala bekliyoruz biliyor musun?
Can sağlığı içindir herhalde. Sen iyi misin?
Ben iyiyim ya, evet. Ben iyiyim. Sormana gerek yok. Ne oluyor lan? O ses neydi?
O ses ne ya amına koyayım?
Asker hala konuşuyor. Fırsat bu fırsat. Ben gidiyorum. Beni merak etmeyin. Birazdan geri geleceğim. Cidden diyorum, şu alarm çok sinir bozucu. Hadi hadi. O kişinin yardıma ihtiyacı olabilir. Az kaldı. Ses şu köşeden geliyor olmalı. Hı? Orada mısın? O ne lan?
Eren beni acil kurtarman lazım Eren üstü.
Oğlum.
Eren. Eren.
Eyvah, burada bir dinozor var.
Bu çocuğu.
Lanet olsun. Bak anlaşabiliriz. Cici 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 dinozor yapma ne olur. Ne olur. Hayır.